Merhaba arkadaşlar, Doğadaki Şifa kanalından herkese sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün doğadaki şifalı bitkileri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugünkü bitkimiz beyaz ballıbaba. Arkadaşlar ballıbaba doğada birçok türü bulunuyor. Ee, biz bugün şifalı olan ve bazı özellikleri olan beyaz ballıbaba ile ilgili bilgiler sunacağız. Ee, bunun yanında pembe renkli ve daha çok yoğunlukta olan, yani yetişme anlamında yayılış göstermiş bir bitki olan normal ballıbaba var. İşte bunu da e, örnek olarak getirdik arkadaşlar. Ancak bizim bugün e, sizlere tanıtacağımız beyaz ballıbaba. Arkadaşlar beyaz ballıbaba çok yıllık bir bitki ve doğada kendiliğinden yetişiyor. E, çiçekleri beyaz olduğu için de bu isimle adlandırılıyor. İşte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çiçekler e, bir yaprak e, ucunda salkımlar şeklinde arkadaşlar dört beş tanesi bir arada büyüyor ve bu ilkbahardan itibaren meyveye dönmeden önce çiçekler açıyor ve beyaz renk. Bu nedenle beyaz ballıbaba olarak biliniyor. Yaklaşık on beş yirmi santimetre boylanıyor ve dediğimiz gibi ilkbaharda çiçeklenmeye başlıyor. Beyaz ballıbaba bitkisinin arkadaşlar kullanılan kısmı başta yaprakları olmak üzere çiçekleri ve yine kökü alınıyor, kullanılıyor arkadaşlar. Yaprakları yemeği yapılarak ve taze salatalara doğranarak yenebiliyor. Şu şekildeki bir yaprağı arkadaşlar yenebilen özellikle bir yaprak arkadaşlar. Bu daha çok suda haşlandıktan sonra yemeği yapılarak tüketilebilen bir bitki arkadaşlar. Yine kökünden çeşitli şekillerde arkadaşlar kurutularak çay yapılarak tüketiliyor. Ancak bizim bugün anlatacağımız çiçekleriyle alakalı arkadaşlar. Şu beyaz renkli çiçekleri arkadaşlar şifa kaynağı bir yapıya sahip. İçerisinde arkadaşlar bol miktarda saponin, flavonol, glikozitler, yine histamin, e, tiamin dediğimiz bir madde arkadaşlar. Bununla birlikte tanen, şekerler ve uçucu yağlarla yine potasyum e, tuzları gibi çok çeşitli maddeler bulunuyor. Şu görmüş olduğunuz çiçeklerin içerisinde arkadaşlar. Ve bu çiçekler e, bu şekilde toplandıktan sonra kurutuluyor arkadaşlar ve çay yapılıyor. E, çiçeklerinden yapılan çay arkadaşlar şifalı olarak birçok hastalığın tedavisinde kullanılmakla beraber en çok yara iyileştirici özelliği var. İşte e, bugün de biz bunu uygulayacağız. E, bu kaynatıldıktan sonra arkadaşlar suyu e, haricen pansuman olarak kullanılarak yaraları çok hızlı iyileştirdiği biliniyor. Denenmiştir arkadaşlar. Ve doğada arkadaşlar çokça yetişen bu bitkinin e, özellikle çiçekleri toplanarak e, kaynatıldıktan sonra suyunun elde edilmesi ve bu suda yaraların iyileştirilmesinde kullanılmasını tavsiye ediyoruz. İşte e, görmüş olduğunuz gibi ballıbaba e, çiçekleri e, şu anda kurumaya bıraktık ve inşallah bunun e, suyunu yaparak yaralara haricen kullanımını e, gerçekleştireceğiz.
Şifalı suyu nasıl yapılır arkadaşlar? Toplanan e, bitkilerden arkadaşlar şu şekilde ki bitkilerden çiçekler tek tek koparılır. Koparıldıktan sonra arkadaşlar bir yerde kurutmaya bırakılır ve gölge olması lazım. Gölge bir yerde, odanın herhangi bir köşesinde iki gün içerisinde bu tamamen kuruyacaktır. Daha sonra bunu arkadaşlar yaklaşık bir yemek kaşığı dolusu e, kurumuş olan, e, evet fazla olacak biraz. E, e, bu miktarda arkadaşlar toplanmış olan çiçekler kurutulmuş haliyle bir yemek kaşığı dolusu arkadaşlar bir bardak suyun içerisine konur. Kaynamış suyun içerisinde ve on dakika bekletilir. Daha sonra bu e, su şifalı su haline gelecektir. Az önce saydığımız içerisindeki etken maddeler suya geçecektir ve bu da dediğimiz gibi yara e, iyileştirmede yine e, vücuttaki herhangi bir e, cilt sorununda kullanılabilecek özellikte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da sizlere doğada bulunan şifalı bitkilerden beyaz ballıbaba bitkisini e, tanıttık ve şifalı özelliklerini anlattık. Siz de doğada Rabbimizin bize hiçbir ücret ödemeden e, alabileceğimiz, toplayabileceğimiz e, bitkilerden biri olan ballıbaba, beyaz ballıbaba e, bitkisini sizlere tanıtmış olduk.